Temel nitelikler neymiş efendim? İman, hac, namaz, ibadet, miras, tevhid, iblis, cinler, melekler, gayb gibi konularla ilgili efendim farklı yorumlar yapmış, ehli sünnete aykırı davranışlar, yorumlar yazmış, konuşmuş. Halkımız 14 Mayıs'ta elbette bunun hesabını verecek. Sizler bir...
Tamamlayalım lütfen.
Sizler, teşekkür ederim Sayın Başkan. Sizler bir şeyleri not almaya devam edin. Bu halk da bizler de notlarımızı tutmaya devam ediyoruz. Sevgili arkadaşlar, burada muhalif bazı vekillerimizin, hepimizin konuşmalarında, yüz şekillerimizde, vücut dilimizde, ağzımızdan çıkan kelimelerimizde, günlerin depremde gördüğümüz o travmatik sahnelerin birikimiyle burada iktidara hesap sormaya çalışırken bizleri bu noktalardan eleştiri yapıyorsunuz. Ben sizlere sormak istiyorum ya, biz deprem bölgesinde canımızla uğraşırken, internetin çekmediği o durumlarda, çektiği bazı yerlerde sizin genel başkanınızın depremin ikinci, üçüncü günüydü sanırım. Rast geldik orada bir yerde.